Sahra yapma.
Mithat.
Sen bu işe karışma Mithat.
İki gözyaşı döküp özür diledin diye kendini aklayabileceğini mi sanıyorsun sen, ha?
Neden geldin?
Seni bu caniyle baş başa mı bıraksaydım?
Sana güvenmiştim. Nihat haklıymış. Ayakta uyuttunuz beni. Önce karımı sonra da şirketimi elimden aldın. Sahtekar!
Sakın! Kendi hırsızlığın hesabını benden sormaya kalkma, sakın!
Mithat, Mithat dur.
Senin de benden aşağı kalır yanın yok.
Bak, sözlerine dikkat et.
Ne yapıyorsunuz?
Etmezsem ne olur?
Bir dakika ya.
Bir daha seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Sen kimsin ki?
Ah! Ah!
Gebertirim lan seni! Bir daha, bir daha Sahra'nın saçının teline zarar verirsen.
Mithat! Sana bu işe karışma dedim.
Hayır.
Burada yok olması gereken biri varsa o da benim. Hiçbir zaman var olmamış olan ben.
Sinan yapma.
Bırak yapsın.
İçim rahat. En azından ölümüm bir işe yarayacak.
Gidelim.
Onu bu halde bırakamayız.
Sana yaşattıklarını bir düşünsene.
Böyle olsun istemezdim.
Sahra gidelim.
Sinan'la hesabım daha bitmedi.
Söyle, ne istiyorsun?
Sana inanan, seni seven, senden bir çocuk doğuran Sahra'nın masumiyetini geri istiyorum. Geçmişimi geri istiyorum. Hayatımı istiyorum. Kızımı, şirketimi istiyorum. İstersen gidip bunları Nil'e de söyle. Sizden korkmuyorum. Çünkü canımı daha fazla yakamazsınız.
Yeter. Ne olur sus. Yemin ederim hepsini sana geri vereceğim. Sahra, tek bir şey bilmeni istiyorum. O gece... Ben o gece Nil'le beraber olmadım. O beni tuzağa düşürdü, oyuna getirdi.
Artık umurumda değil.
Sahra,
Günaydın.
uyumadın mı hiç?
Rüyamda Sinan'la hesaplaşmaya devam edeceğimden korktum.
Başın acıyor mu?
İyiyim. Önemsiz bir şey. Yeni bir gün. Gerçekten her şey yoluna giriyor olabilir mi?
Rüzgar ve denizin sakin olduğu günlerde gemi kaptanları her zamankinden daha çok dikkat ederlermiş. Sinan'a güvenmiyorum. Üstelik Nil'e söylerse.
Söylerse söylesin.
İtiraf edeyim, Nil beni korkutuyor. Sana ve İpek'e zarar vermeye kalkarsa.
Şövalyem beni koruyacaktır.
Şövalyeniz bundan zevk duyar. Ne de olsa dün geceden prensesine borcu var. Sinan'ın beni öldüreceğini düşündüğünde önüme geçtin. Benim yerime ölmeyi göze aldın.
Benim yüzümden ölmene izin veremezdim.
Sebep sadece bu mu? Sırf vicdan azabı çekmemek için mi?
Tabii ki hayır.
Öyleyse beni kendi hayatından daha değerli kılan ne?
Ben...
Ben cevabımı kalp atışlarından alıyorum. Soluğunun hızlanmasından, yanaklarının kızarmasından ve isimlendirmekten korktuğun duygularını saklamak için kaçırdığın gözlerinden. Ellerini ver bana. Lütfen. Titriyorsun.
Soğuk.
Ama ellerin sıcacık.
Mithat lütfen.
Demek insan ellerinden böyle okunabiliyor, hı?
El falına inanmam.
O halde güzel bir sabah kahvesi yapayım da kahve falı bakalım bari.
Olmaz. Önce kahvaltı Mithat Demir.
Sahra, hadi yatıp uyu biraz.
İffet'i ziyaret etmem lazım.
Bu halde kimseye bir yararın olmaz. Firuzan'a giderken ben hastaneye uğrar ilgilenirim.
Teşekkür ederim.
Bana teşekkürün iyice dinlenmek olsun. Söz mü?
Peki söz. Serkan çok yalnız kaldı. Akşam getirecek misin?
Firuzan Sultan hayatına memnun olduğunu söyledi. Birkaç gün daha orada kalması iyi olur.
Haklısın. Kafam öyle karışık ki istediği ilgiyi gösteremeyebilirim. O çok hassas bir çocuk.
Ve akıllı. Anlayacaktır bunu. Hadi bakalım, ben dışarı, sen yatağa. Bak söz verdin.
Merhaba Feyza. Kahvaltı mı?
Evet. Ne çabuk unuttun sözünü. Hani şirkette yapacaktık kahvaltıyı?
Hay Allah ya, nasıl unuttum. Affedersin. Dün gece öyle şeyler oldu ki.
Ne oldu? Anlatsana.
Sonra anlatsam.
Ya anlat hadi, çatlatacaksın adamı.
Ama şimdi böyle telefonda anlatılacak.
Ya anlat ya da gel. Yoksa ben işi bırakıp gelirim. Kovulursam da sebebi sensin.
Tamam, tamam. Ben gelirim. Görüşürüz.
Evet.
Ah, harika.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Evet.
Yoksa birileri tatlıdan önce limon mu yemiş? Ne bu ekşi surat böyle?
Babam beni istemiyor.
O ne biçim laf öyle?
Sadece birkaç gün daha sende kalması gerektiğini söyledim.
Bana ne?
Ya. Demek Serkan benimle sinemaya, tiyatroya, hamburgerciye gelmek istemiyormuş, öyle mi?
Hı?
İstiyorum babam da gelsin.
Oğlum, bu ara halletmem gereken çok önemli işlerim var.
Şu çok önemli işlerinden bahsetmek ister misin?
Aslında...
Bahsetmek istemiyorsun.
Hayır. Konu Salma ile ilgili. Yani onun çok özel bir sorunu. Ve ben şu anda bütün konsantrasyonumla onun yanında olmalıyım. Serkan'ı...
Serkan'ı idare ederim, merak etme.
Sağ ol anne. İyi ki varsın.
Serkan bu ara seninle ve Salma ile ilgili kabuslar görüyor. Sorununuz her neyse çok dikkatli olun, olur mu?
Sen merak etme. Her şey yoluna girecek. Ve o zaman sen de şimdi anlatamadıklarımı Salma'dan öğreneceksin.